Merhabalar. Şimdi e, Arduino ile ilgili kodlamalarla alakalı örnekler yapacağız. E, ilkisi bir işlem sorusu olacak. Bunu anlatmak için e, C Sharp'ta konsol uygulamasında yapılmış bir örneği e, aynısını Arduino'da yapacağımız şekilde ayarlamasını yapacağım. Bu yaptığımız örneğin çalışan hali konsol uygulamasında yazılmış. Ekrana ilk önce tire tire artı tire tire diye bir yazı yazıyor. Soru bir işlem diyor. Bu bir sınav sorusu olabilir. Fonksiyon verilmiş. Fx demiş. yedi x küp artı sekiz eksi üç x kare artı dört x. Fonksiyonunda x değerini giriniz. X eşittir demiş. Hemen biz e, burada sabit terim kaç? Şöyle bakıyoruz. Sabit terim sekiz. sıfır verelim. Enter'a basalım. F sıfır eşittir sekiz yazmış. Tekrar e, while döngüsünde olduğu için tekrar aynı soruyu bir daha baştan soruyor. E, F bir kaçtır? yedi, on beş, on iki, on altı. Hemen bir yazalım. Bakın F bir eşittir on altı. iki, F iki kaç? F iki de altmış diye gidiyor fonksiyonlarda. Biz şimdi bu yapılan işlemi e, Arduino'da serial haberleşme ile Arduino'ya veri göndereceğiz. Yani bu gönderdiğimiz sayıyı konsol ekranından göndereceğiz. Ve Arduino bize bunu hesaplayıp sonucunu şu şekilde yazılı olarak sanki konsola yazıyormuş gibi bize geri gönderecek. Bunun uygulamasını göreceğiz şimdi. Hemen bir tane Arduino uygulaması açalım. Boş bir Arduino. Şunu da aşağı indireyim bu arada. Hemen daha önce yaptık benzer bir örnek. Hemen yeniden başlayalım. Şimdi <clears throat> hatırlayalım. Ee, setup kısmı ilk yapılan program ilk başladığı zaman bir kez işlenen bir e, metoddu burası. Buraya kodlarımızı yazabiliriz. Bütün program içerisinde kullanacağımız değişkenleri buraya veya kütüphaneleri, e, sabitleri falan buraya yazabiliriz. E, loop kısmı da sürekli tekrarlanan kısımdır. E, buraya yazdığımız kodlar e, loop sayesinde tekrar tekrar tekrarlanır. Setup'ta sadece bir kere çalışır. Loop'ta enerji kesilinceye kadar tekrar tekrar çalıştırılır. Şu yapı pek hoşuma gitmiyor. Şu şekilde kullanmak istiyorum. O yüzden şu küme parantezini aşağı indirdim. Ee, öncelikle e, biz ne yapmamız gerekiyor? Serial haberleşmeyi başlatmamız gerekiyor. Serial nokta begin. Hangi hızda? Yüksek bir hızda olsun. elli yedi bin altı yüz. Tamam. Serial haberleşmeyi başlattık. Öncelikle e, şu konsol uygulamasına baktığımız zaman e, neredeydi? Ha, şurada. Ne yapıyor? Ekrana şöyle bir tire artı tire artı tire diye bir yazı yazıyor. Sonra soru bir işlem diyor. Bunları yapalım. Hemen e, bunu e, konsol, yani kullanıcı şurada konsol ekranını açtığı zaman ekrana bir yazılar gelmesini istediği zaman bunu buraya nasıl yazdıracağız? Onun komutunu görelim. Serial Nokta println ne yazacak? Tire tire artı tire tire artı tire tire evet, tırnağı kapat, parantezi kapat, noktalı virgül. Bunu yazdıktan sonra yine aynı üstteki yazının benzeri ama içerisinde başka bir yazı var. Kopyaladım bunu, hemen aşağıya yapıştırdım. Hemen bakıyorum ne yazmış buraya. Ee, soru bir işlem demiş. Hemen onu yazıyorum. Şu içerisini temizliyorum. Soru bir işlem. Soru bir işlem. Bunu da yazdık. Sonra yine bir daha yazı yazmış. Ne yazmış? Hemen inceleyelim. Ne demiş? Ee, fx eşittir. Şunu kopyalayabiliyoruz mu buradan bir bakalım. Kontrol C diyelim. Olursa güzel olur. Ee, ama şuraya bir yapıştır diyelim önce. Evet, olmuş. Güzel oldu. Kopyaladım bunu. Kontrol C yapıştırdım ve şu fonksiyonu da aldım buradan. Kontrol X ile geldim buraya yapıştırdım. Bu yazıyı yazdı. Bu yazıdan sonra şu yapıyı bir daha kopyalayayım. Sanırım bir tane daha yazı var. Hemen neymiş ona bir bakalım, inceleyelim. Ne diyor? X değerini giriniz, x eşittir diyor ve orada bekliyor. Tamam. X değerini giriniz. Bunu da kopyalayalım tabii ki. Kontrol C kopyaladım. Geldim Arduino kısmına. Sonuncuyu da yapıştırdım. Evet. Burada da ne yapsın? Program bir dursun. Buraya kadar sistem çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Şu anda Arduino e, sisteme bağlayalım bu arada. Arduino'yu da sisteme bağlayalım. Evet, bağladık. Ee, burada while e, dursun. While komutunu kilitleyelim burada hemen. While parantez true diyelim. Evet, bu komut sayesinde loop döngüsü burada kalacak. Sadece bu ekrana yazacak. Başka hiçbir şey yazmayacak. Hemen portu bir kontrol edelim. Com altı, evet, com altı da şu anda bağlı. Ve hemen e, derle diyelim. İlk önce bir sorun var mı? Bana kaydetmemi istiyor. Nereye kaydedeceğim? E, yine bildiğim bir yerler var. Olsun, oralara kaydedeyim. Neresi? Evet, evet, evet. E, on yedi, on sekiz olsun. on sekiz. Sınav diyelim yine. Evet. Adı ne olsun? sıfır bir İslam. Özel Türkçe karakter kullanmıyorum. Aynı adı da yine bunun adına vereyim.
Evet, kaydettiğim. Buna da aynı isim olsun. Hemen de kaydet diyelim. Evet, kaydettik. Özel Türkçe karakter kullanmadığım sürece klasör içerisinde düzgün bir şekilde yazıyor. Tamam. Çalışma derleniyor. Derleme tamamlandı. Bu hem derliyor hem de gönderme işlemini yapıyor. Şu anda gönderme işlemini yapacağım. Çalışma tekrar bir daha derleniyor. Yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Şu anda Arduino'nun e, ya, e, bilgiler yüklendi. Ben konsol ekranını açarak bunun e, olup bitenleri görmek istiyorum. Yani tıkladım. Normalde çoktan derlendi. Aslında bu yazıyı çoktan gönderdi ama konsol ekranını açtığım zaman otomatikman şöyle yapıyor. Sanki baştan başlanmış gibi bir reset atıyor ve gerekli işlemleri yazıyor. Şu anda bakın e, baktığımız zaman konsol yapısıyla e, buradaki yapının aynı olduğunu görebiliyoruz. Doğru mu? Soru bir, soru bir. Tireler var. İşlem, işlem, evet. Şu i büyük olmuş, boş ver. Fx, evet. yedi x falan sekiz, evet. Eksi üç x, evet. dört x fonksiyonunda, evet. X değerleri giriniz. X eşittir, evet. Buraya kadar doğru. Şimdi biz buradan bir yazı yazacağız buraya. Ee, yani konsola bir yazı, sayı, sayı yazacağız. Yazı yazmayacağız. Ee, yazımı sayımı diye kontrolünü yapmayacağız. Şu anda o işlere girmeyeceğiz. Bir değer gireceğiz buraya ve Enter'a basacağız. Enter'a bastığımız zaman bu bilgi Arduino'dan nasıl alınacak onların komutlarını görmeye başlayalım ve komutları devam etmeye başlayalım. Hemen geçiyoruz. Biraz hızlanalım. Hemen şurada <clears throat> e, while dedik. Burayı kilitledik mesela. Bu komutun yine biraz sonra bu komutu kullanacağız. Kopyasını alayım hemen. Yeri geldiği yerde kullanacağız anlattığımdan dolayı. Tab diyorum. Evet. While dedik. Burada bir beklentide olacak. Neyin beklentisi? Serial porttan bir veri gelmesini bekleyecek. Evet, serial porttan veri gelmesi için kullanılan komut neydi? Serial nokta available. Yani yazılışı bu şekilde. Bu değer e, serial porttan bir bile veri geldiği zaman e, sıfırdan büyük olmuş oluyor ve biz bunu sıfırdan büyüklüğünü kontrol ederek veri gelmiş mi gelmemiş mi bunu öğrenebilmiş oluyoruz. Veri gelmeye başladığı andan itibaren de okumaya başlayacağız. Ondan sonraki komutları da göreceğiz. Hemen ne diyoruz? Serial nokta serial'ın e, available metodu seri porttan bir haber geldiği zaman e, bunun değeri şu komple serial nokta şu metodun değeri bir değer geldiği zaman bir döndürür. beş değer geldiği zaman o anda okuduğunda beş döndürür. Yani bir değer geldiği zaman biz anlayacağız ki bilgisayardan Arduino'ya bir veri gelmeye başlamış.
O yüzden büyüktür sıfırsa diyoruz. Sorumuz bu şekilde oluyor. Yalnız e, e, şu anda zaten hiç veri gelmediği zaman while'dan dolayı burada durması lazım. Hiç veri gelmediği için e, ne olacaktır burası? Hemen buradan çıkacaktır. Biz burada veri geldiği zaman buradan çıkmasını istiyoruz. Yani serial nokta available e, komutu normalde aslında sıfır. Veri gelmediği zaman. sıfır sıfırdan büyük müdür? Hayır. Dolayısıyla false değeri döndürür burası. Şöyle komplesi false değer gönderir ve while'dan hemen çıkar gider. Bizim istediğimiz o değil. Burada bu false iken bunun tam tersi olan true olmasını istiyoruz biz bunun. Tam tersi olan true olmasını istiyoruz. Dolayısıyla e, serialden bir veri gelene kadar bu burada çakılı kalacak program. Ne zaman bir veri geldiği zaman bir alt satıra geçecek. Bunun amacı bu. Yapmak istediğimiz amaç bu. Peki aşağıya geçtiği zaman demek ki bilgisayardan ona veri gönderiliyor ve sen de bunu okuyacaksın. E, okumak için bunu bir yere yazman lazım. E, oradan gelen bir şey de yazı olabilir. Peş peşe karakterler olabilir. O yüzden hemen globallerden hemen bir tane string bir yazı alalım. Yazı. Gelen yazı da diyebiliriz buna. Yazı diyelim. Yazı bir diyelim. Hatta belki birkaç tane olabilir. Yazı bir. Evet. Aldık değişkenimizi. Serialden gelen bilgiyi biz buna aktaracağız. Çünkü karmaşık şeyler gelebilir. Ama onu da ona göre güzel komut bulmamız gerekiyor. Onlardan bir tanesi de şu arkadaşlar. Serial read string until slash n. Tek tırnak içerisinde slash n. Bu şu anlama geliyor. Bir yazı yazılıp enter'a basıldığı bana gönderildiğinde o enter'a basılana kadarki kısmı al. Ondan sonrasını şu anda alma. Bu da istediğim bir şey. Çünkü ben e, konsolda açtığım zaman herhangi bir yazı yazdığım zaman gönder dediğim zaman aslında enter basıyor. Tabi ayarlarda da değiştirebiliyoruz ama enter'a bastığım zaman ben ona enter'la beraber gönderiyor bana ve de bana da o kadarlık kısmı lazım düzgün haberleşme için. Evet, komut ne? Serial nokta read string until tek bir karakter yazacağım için buraya A derim, B derim, C derim. A dersem A'ya kadar olan kısım olur. C dersem C'ye kadar olan, nokta dersem noktaya kadar, virgül dersem virgüle kadar. Ama ben enter karakterinden bahsettiğimiz için enter karakterini tek bir ifadeyle gösteremiyoruz. Neyle gösteriyor biliyoruz arkadaşlar? Slash n. Bunu çoğumuz bilir zaten. Evet. Slash n komutuyla yani bir en, bir yazı yazılmış ve sonra enter'a basılarak gönderilmişse enter'a basılan kadarki kısmı al bana gönder. Ben de bu şekilde ayıklıyorum onu. Sadece o kısmını alıp şu değişkenin içerisine atıyorum.
Genellikle <clears throat> kullanıcılar bazen büyük harf, küçük harf falan girebilir. Ee, yazılar yazarken bu gibi şeyler olabilir. Tamam, şu anda biz buradan bir sayı girecek, başka bir şey girmeyecek insan ama e, bu gibi filtreleri yapmakta her zaman fayda vardır. E, dolayısıyla gelen yazıyı ne yapacağım ben? Küçük harfe dönüştüreceğim. Bunun için yazı nokta toLowerCase komutunu kullanacağım. Bu metot gelen yazıyı hepsini küçük harfe dönüştürüyor. İleride işime yarayacak bir şey. Tamam, bir filtreden geçirdim. Bu filtre başka yerlerde daha çok bir işe yarar. Şu anda burada bu kadar önemli değil. Ee, yazıyı aldık, küçük harfe dönüştürdük. Şimdi zaten bu program kullanırken bir sayısal değer girmemizi istiyordu. E burada bu yazı var. E bu yazının neye dönüşmesi lazım? Sayıya dönüşmesi lazım. Sayıya dönüştükten sonra bir değişken atamam lazım. Hemen yukarıdan bir değişken alayım. Long veya int alabilirim. Sayının büyüklüğüne göre değişir bu. Şimdilik int olsun. Int int sayı bir. Tamam, aldık. Global bir değişken. Başlangıç değerini yüklemedim. Hemen buraya gelip ne diyorum? Ee, sayı bir eşittir. Eşittir. Yazı bire bir şekilde bir metot kullanarak neye dönüştürmem lazım? Sayıya dönüştürmem lazım. Bunun için kullanılan şey yazı bir nokta e, toInt. toInt metodu. Bunun sayesinde bunun içerisine bir sıfır sıfır diye yazılmış bir yazı yüz olarak bunun içerisine yüklenmiş oluyor. Ve sayısı gerçek sayısal, sayılabilir, arttırılabilir, azaltılabilir, toplanabilir, bölünebilir bir sayıya dönüşmüş oluyor. Bu yüzü bölemezsin. Toplamaya kalkarsan e, bir yazı gibi davranır. Yani yüzde onu toplarsan e, ne olur? yüz on, e, on, on bin on olur. Yazısal gibi davranır. Ama normal sayısal olarak yüzde on toplarsan yüz on eder. E, aradaki yapısal ve mantıksal fark budur diyebiliriz. Başka şeyler de olabilir. Tamam, yazı yok, sayıya dönüştürdük. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ee, bakalım hemen sorumuzda. Sorumuzda ne diyor bize? Heh, e, okuduk e, şeyi şu fonksiyona sokup şu fonksiyona sokup hesaplayıp sonucu bulmamız gerekiyor ve şu şekilde yazdırmamız gerekiyor. Şu şekilde yazdırmamız gerekiyor. Yani okuduğumuz e, x'e verilen değeri okuyacak, buraya yazdıracağız. Sonucu da bulacağız. Şu ikisini yazdıktan sonra da şuraya yazdıracağız. Demek ki böyle bir şeysi var. Ee, şu sayıya sayı demesek de ve x desek güzel olur. Hemen sayı bir değil de buna biz sadece x diyelim. Formülü yazarken de işimiz de kolaylaşmış olur. Ha bir de bize ne lazım? Tabii ki sonuç da lazım. Virgül sonuç. Ç kullanmıyoruz. Hemen formülü yazalım. Sonuç Eşittir diyorum. Fonksiyonu şu yukarı yazsam. Ona bakarak işimi halletsem güzel olacak gibi geliyor bana. Şuraya açıklama satırı olarak şöyle bir yazayım. Yazdım. Bunu şunu hesaplayacağım şimdi. Burada e, lise seviyesinde biri dinlediği zaman bazen bunu bilmeyebiliyor. Bunu biliyorum yani. Şurada arkadaşlar e, x küp demek x'in kendisiyle üç kez çarpılması. Yani bir x çarpı x çarpı x anlamına geliyor. Şurası x küp. X küp. Ayrıca bir de neyle çarpılacak? yedi ile çarpılacak. Yani şurada yedi çarpı, bak aynısını yazalım şöyle. yedi çarpı, bilgisayarda çarpı yıldızdır. yedi çarpı x küp olduğu için üç tane x bakın. X çarpı bu bir. Bu x üzeri birdir. Şu x üzeri ikidir. X karedir yani. Şu da x küptür. Daha devamında çarpı yok. Bitti. X küp bu şekilde bakın. Şurası x küp. Şurasına tekabül ediyor. Arada bir çarpı var, görünmeyen bir çarpı. Şurada yedi. yedi çarpı x küp. Bu şekilde bulunuyor. Devam edelim. Sonra ne var? Artı sekizi var. Hemen yazıyorum. Artı sekiz. Devam edelim. Sonra ne var? Eksi üç x kare var. Hemen buraya geliyorum. Eksi üç x kare dediğine göre arada bir çarpı var gizli. Görünmeyen. üç x kare dediğine göre çarpı x. Şurası x karedir. Şurası üç çarpı x karedir. üç çarpı x karedir. Eksi üç çarpı x karedir. Bu şekilde çalışıyor. Devam edelim. Artı ne var? dört x var. dört çarpı x. dört çarpı x şeklinde formülümüzü tamamladık. Arduino bunu hesaplayacak ve bunun içerisine yükleyecek. Şimdi ne kaldı? Bunu sadece e, konsola, yani tekrar bilgisayara, Arduino'dan bilgisayara gönderilecek şekilde yazdırmak kaldı. Hemen onu da yazdıralım. Println serial nokta, tabii ki serial nokta println, hemen açtık. Tırnak içerisinde. Peki nasıl yazmamızı istiyor? Hemen inceleyelim. Önce diyor F parantezi açacaksın diyor. Hmm, evet. Sonra içerisine adam hangi değer, yani x değeri girdik ya, hangi değeri girmişse onu oraya sıkıştıracaksın. Parantezi kapatacaksın, eşittir diyeceksin. Şunlar da bir sabit değer ve sonucu da buraya yazdıracaksın. Bakın bunu nasıl yazdırıyoruz. Şöyle bir şey yapayım. Şunu küçük ekrana alayım biraz. Orada gördüğümüzü, sonucu gördüğümüzü orada uygulamaya çalışayım. Öncelikle F parantez açma işlemini yazdıracağım. Bakın aynısını yazıyorum. F parantez aç. Bir sonraki yazacağım yazı x şuradan gelecek. Yani adam beş girmişse buraya beş yazacak. Adam dört girmişse buraya dört yazacak. Artı. E bu x'i buraya yazdırmanın yolu nasıl? Şöyle. String'e dönüştür x'i.
String. Parantez açtık. Buraya x yazdım. Bakın bu işte şunun içinde değeri kaçsa o onu buraya yazdırıyor. Şu komut sayesinde. String x. Yani buraya hocam yani şöyle direkt böyle x yazamıyoruz. C Sharp'ta olduğu gibi ya da nokta to string falan diyemiyoruz. Öyle bir şey yok. Bunun da Arduino'da kullanımı bu. String bu şekilde x dediğimiz zaman onun değeri oraya basılmış oluyor. Artı diyorum. Devamında ne var? Hemen bakıyorum. Parantezi kapat eşittir. Bu da bir sabit değer. Parantezi kapat eşittir. Tırnak içerisinde parantezi kapat ve eşittir. Tırnak kapattım. Neden kapattım? Çünkü o sekiz sonucu yazdıracağım oraya. Artı. Şuraya sonucu yazdırmam lazım. E sonucu ben nasıl yazdırıyordum? Bak az önce x'in değerini yazdırmak için string parantez içerisinde onu yazdık ya. Evet. Şimdi aynı şekilde gençler sessiz. Şimdi de aynı şekilde sonucu buraya yazdıracağım. Hemen string parantez açtım. Ne diyorum? Sonuç. Evet, kaç kişi ikinci videoya geçti? İkinci videoya geçti. Hadi çabuk. Eve gidemeyeceksiniz ha. String sonuç. Evet. Pardon. Şurada e, println'in parantezini de kapatmamız lazım. Tamam. Şu anda istediğim sonuca ulaştım. Emin olmak için bunu yaptıktan sonra e, sonucu yazdı. Yazdıktan sonra tekrar baştan başlayacak. Bunu bize sağlayan neydi? E, loop metodunun kendisi yani. Loop metodu otomatikman ne yapıyor? E, tekrarlıyor burada. Çalıştırıp görelim aynısı oldu mu? Önce şunu bir daha test edelim isterseniz. Bakın ne yapıyor? E, şuraya geleyim. E, buraya bir diyeyim. Bakın bir diyorum. Enter'a basıyorum. Şu nokta noktayı yazıyor. Soruyu şunu yazıyor, şunu yazıyor, şunu yazıyor. X değerini giriniz. bir diyorum. Enter'a basıyorum. bir dedikten sonra F bir eşittir on altı yazısını yazıyor. Bakın şu kısım tekrarlanıyor. Arduino'ya dönüyorum. Yazdım kodları. Ee, komu kapatayım tabii ki. Nerede? Evet, böyle. Tamam. Tam ekran yapayım. Hemen bunu ne yapıyorum? Direkt gönder diyorum. Hata varsa da görürüz. Çalışma derleniyor. Yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Konsol açıyorum. Hemen bakın aynı mantık karşıma geldi. Doğru mu? Şöyle. Aynı mantık karşıma geldi. Aynı konsoldaki gibi karşıma geldi. Şunu da küçülteyim şöyle. Evet. X değerini giriniz. X eşittir dedi. Hemen buraya geliyorum. Şunu burada da beklet. Yok, burada bekletemezsin. Biz değerlerimizi çünkü burada gireceğiz. Kaç giriyorum? sıfır giriyorum. Yani sabit terim. Şurada görünmüyor ama sıfır yazdım buraya. Sabit terim. Hemen Enter'a basıyorum. Gönder de diyebilirim, Enter da diyebilirim. Enter diyorum ben arkadaşlar. Enter'a bastım. Bakın F sıfır eşittir sekiz. Karşıma bunu yazdım. Tıpkı burada olduğu gibi.
bir yazıyorum. Bir saniye. Tekrar buradan gö- gönderme yerim burası arkadaşlar. Buraya yazamam. Konsol biliyorsunuz, konsol burada çalışır. Ama gö- normal şeyde buraya yazılıyor. F bir gönderiyorum. Bakın bu sefer bu tuşa basarak göndereceğim. Gönder dedim. bir gönderdim. F bir eşittir on altı karşıma geldi. ikiyi deneyelim. Enter'a bastım. Bakın F iki eşittir altmış. üçü deneyelim. üç Enter. F üç eksi bir deneyelim. Eksi bir Enter. Eksi bir neymiş ona da bakalım. Eksi bir eşittir eksi altı fonksiyonu çıkartıyor. Bunu da test edelim. Şöyle eksi bir diyelim, bakalım kaç çıkıyor. Eksi bir eşittir eksi altı fonksiyonunu karşımıza çıkarıyor. Ee, diyeceklerimiz bu kadar. Bu birinci part şimdi bitmiştir. Kaydı durduralım bir. Evet Recep. Dur şunu kapatayım.